Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zeynep'e kışkırtacağım. Bir önceki videoda Zeynep bebek olmuştu. Beni hiç bebek istemiyordu. Ama ben onu kışkırtıp ben bebek olacağım. Hemen başlayacağım.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi benim kızım Zeynep biliyorsunuz. Şimdi ona emziğini vereceğim. Aç bakayım.
Ben bebeğim.
Oy, tacın düştü. Neyse bu burada kalsın. Hadi gel. Ah, emziğini tut bakın.
Böyle değil böyle.
Tamam. Aferin benim kızıma. Ah.
Zeynep, ben bebeğim artık. Zeynep, ben bebeğim ama. Ağla bakayım sen. Ağla ilk önce. Ben burada bebek olacağım. Hep sen mi olacaksın? Hayır, hep ben olacağım. Artık
Tamam tamam dur. Zeynep'ciğim bu sefer de Nisa abla bebek olsun.
Ben bebeğim, ben bebeğim, ben. Ben bebeğim.
Nisa abla bebek olsun.
Ben bebeğim. Yeterince oldu arkadaşlar. Şaka yaptım Zeynep.
Zeynep tamam tamam tamam. Zeynep biz sana şaka yaptık. Özür dileriz. Gel bakalım.
Uy uy uy, biz, ben sana şaka yaptım.
Oy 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 oy. Kışkırtma yaptık sana.
Evet.
Emziğini tak, ağlama aşkım. Aferin kızıma. Oy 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 oy.
Oy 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 benim kızım, ben sizi
Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
arkadaşlar.
Hadi aşkım sen de görüşürüz de bunu çıkaralım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Oy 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 oy.
Üzgün oldu şimdi arkadaşlar. Üzüldü. Ama hep olmayacak.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.